Merhabalar. Bu videoda Arduino nedir, çeşitleri ve bunları nasıl çalıştıracağımızı öğreneceğiz. Daha önceki derslerde eğitim robotları için Lego, mBot, Arduino, Raspberry, Vex gibi robotların olduğundan, robotik setlerin olduğundan, piyasada en çok kullanılanlarının Lego, Arduino ve Raspberry olduğundan bahsetmiştik. Robotların kontrol ünitesi, güç ünitesi, iskelet, sensör ve hareket verici gibi organların olduğundan bahsetmiştik. Bizi ilgilendiren burada, yani Arduino için söylüyorum, kontrol ünitesi kısmı. Legoların da kodlanabilir robotları var. Bunların gövdesinde veyahut da şunların içlerinde yine kontrol kartları mevcut. Tabi Lego kapladığı için üzerini biz anlayamıyoruz, göremiyoruz belki ama onların da kontrol kartları var tabii ki. Bu devre kontrol kartları, bunlara mikro denetleyici diyorlar. Kendilerine lazım olan bazı bileşenleri devre kartının üzerine birleştirmişler ve bunları, bu çipleri birlikte set olarak çıkartmışlar. Birine Arduino demişler, birine Raspberry demişler. Nodenko, Teensy vesaire birçok versiyonu var. Bunlar size fikir olsun diye buraya ekledim. Başka neler var sorusunun cevabı olarak görüntülerini de koydum biraz fikir olsun diye. Peki Arduino nedir? Arduino içine program yüklenebilen ve bu programa göre sensörlerden gelen verileri yorumlayarak çıkış aygıtlarını yönlendirebilen bir giriş çıkış kartı. Arduino tek başına çalışabilen, interaktif nesneler geliştirmek için kullanılabileceği gibi bilgisayar üzerinden çalışan, yazılımlarla da irtibat sağlayan bir kart olarak da kullanılabilir. Arduino için kısaca devre kontrol kartı diyebiliriz. Robotu tanımlarken programlanarak kendi kendine belirli bir işi otomatik olarak yapabilen aygıtlar olduğunu söylemiştik hatırlarsanız. Kendi kendine bir şeyler yapabilmesi için kumanda eden bir bölümün olması gerekiyor içinde. Robotları ve elektronik aygıtları programlamak ve bu program ile yönetmek için bir kontrol kartına ihtiyaç var. Devreleri ve devre birimlerini kontrol eden çip ve bu çipin ihtiyaç duyduğu bileşenlerin olduğu kartı mikrokontrolcü veya mikro denetleyici deniyor. Arduino'da içine yüklenen programı yorumlayan ve bağlı birimleri kontrol edebilen açık kaynaklı bir mikro denetleyici kartı. Fonksiyon olarak yaklaşık aynı işleri yapsalar da kullanım amaçlarına göre özelleştirilerek farklı boyut ve port sayısı olan değişik türevleri üretilmiş bu kartların. Bunlardan en bilinenleri Nano, Uno ve Mega modelleri. Daha bunlara benzer başka modeller de var tabii ki. Size en uygun olanı zamanla anlayacaksınız zaten. Peki Uno nedir? Arduino türlerinden Uno eğitim amaçlı en çok kullanılan bir çeşidi, türü.
Bir de bunun klonu var. Buradaki görüntüdeki Arduino'nun orijinali, bu da klonu. Bunu kaçak gibi düşünmeyin. Arduino'yu tanımlarken açık kaynak kodlu demiştik. Arduino ismini verdikten sonra isteyen bu karttan üretebiliyor. Genellikle eğitim amaçlı olan ve orta ölçekli projelerde kullanılan Arduino, bizim kullanacağımız model, bunun biz klonunu kullanıyoruz ucuz olduğu için. Orijinal biraz daha pahalı olduğundan bunu tercih ediyoruz. İstediğinizi alabilirsiniz tabii ki siz orijinalini veya klonunu. Arasında fonksiyon olarak bir fark yok. Yazdığınız kodlar genellikle diğer modellerde de çalışır. Fakat bazen eklemek veya çıkartmak gerekebilir. Bazen port sayıları uymayabilir vesaire vesaire. Arduino'nun özellikleriyle ilgili birkaç detayı buraya eklemiştim. İlgi duyanlar bakabilir. Üzerinde neler var? Kısaca tanıyalım. Şurası bilgisayara bağladığımız bağlantı, USB bağlantı noktası. Bakın bağladım. Üzerinde ışıkları yandı. Hemen altında şu bölgede 9 volt elektrik bağlantı yeri var. Şurası. Hemen bağlayalım. Bir de 9 volt pil bulayım şuradan. Gördüğünüz gibi. Şimdi hangi program varsa çalışmaya çalışıyor. Üzerinde dijital ve PWM pinleri var. Şuralardakiler. Şunlar pin ya da portlar. Sökelim. Şu üzerinde şu işaret olanlar PWM pinleri. Zaten şurada da yazmış. Yani analog gibi davranan pinler. Burada analog giriş için pinler var. Burada voltaj girişi, voltaj in, toprak, GND dediği ground yani topraklar, 5 volt girişi, 3.3 volt girişi, reset ve 5 volt girişleri var. Burada da yine pinler TX, RX yani transmit receive pinleri var. Şurada bir reset düğmemiz var Arduino'muzun. Reset düğmesi. GND yazanlar ground demiştik. Bir de burada L diye LED var. L var. L LED yani 13 numaralı pine bağlı bir LED bu. Buraya elektrik verdiğinizde yanar. Buraya elektriği kestiğinizde söner. Bir de on off ışığı var üzerinde. O da şu bölgede. Bakın şimdi kapanınca Arduino'muz sönüyor. Çalıştırınca yanıyor. L de 13 numaralı pine bağlı.
TX ve RX pinleri ya da TX ve RX pinleri, TX, RX ışıkları veri alışverişi için kullanılıyor. Veri alışverişi olduğunda bunlar yanıp sönecektir. Burada daha detaylı bir çalışma koydum. İsteyenler buradan da inceleyebilirler. Arduino'muzu kodlamak için iki yöntem var. Birincisi mBlock kurup çalıştırabilirsiniz. İkincisi IDE ile çalıştırabilirsiniz. Tabii iki yöntem var derken sadece iki yöntem demek değil bu. Çok yöntem var da en çok kullanılan iki yöntemini örnek olarak buraya aldım. mBlock programıyla kullanabilirsiniz. Veya Arduino CC'den programı indirip kurduktan sonra portunu seçip çalıştırabilirsiniz. Ben ikincisini kullanacağım. mBlock birazcık daha sınırlayıcı geliyor bana. IDE daha güzel. Bana göre daha güzel. Arduino CC adresine gireceğiz, indireceğiz. Ben daha önce indirdiğim için size sadece göstermek için açacağım. Daha sonra indir diyeceğim. İsterseniz oradan direkt de kodlayabiliyorsunuz. İndirdikten sonra programını çalıştıracağız. Biz bu ara birimini IDE, Integrated Development Environment mıydı? Öyle bir açıklama. Yani şurada yazmışım zaten. Öyle bir açıklama vardı. Program geliştirme ortamı demek. Arduino IDE'si, Arduino program geliştirme ortamı. Gireceğimiz adres arduino.cc idi. Buradan Software'dan Downloads'a giriyoruz. Sizin bilgisayarınız Windows'sa Windows olanları, Macintosh ya da Linux'sa artık neyse ona uygun olanı indiriyorsunuz ve indirdikten sonra kuruyorsunuz. Kurulumdan sonra hepsine olumlu cevap vererek kurabilirsiniz. Karşınıza Arduino programı gelecek. Arduino programımız geldi. Şuraya koyalım. Şurası seri port ekranı. Yazdığımız programları Arduino'ya göndermek için yükle gönder düğmesi. Yazdığımız kodları kontrol edip derlemesi için kontrol et düğmesi ve derleme sonucunu yazdığı ya da hata mesajları yazdığı altta bir boş alan var. Şimdi hemen deneyelim. Bakın şu anda hazır bir kodla geliyor. Arduino programı açılır açılmaz. Boş tabi bunlar. Kontrol et diyorum. Aşağıda olumlu bir mesaj verecek. Vermesini bekliyoruz. Evet, kontrol etti. Biraz büyütüyorum. Herhangi bir sıkıntı görmedi. Şimdi içine kod yazacağım. Fakat önce Arduino'mu bir bağlayayım. Taktım.
Araçlardan COM portumu seçiyorum. Burada birden çok şey çıkarsa nasıl anlayacaksınız? Şu anda sadece COM5 var. Ben anlayabiliyorum, sıkıntı yok da. Bunu söküyorsunuz. Oradaki olanların bir tanesi kaybolacak. Bu en kolay anlama yöntemi. Bakın port pasif oldu. Eğer iki tane olsa yine başka gözükecekti orada. Tekrar takıyorum. Kapattım. Tekrar açıyorum. Oradan COM5 bir tane olduğu için otomatik seçili geldi. İlk kodumu yazacağım. Pin mode 13 virgül output dedim. Burada digital write 13 virgül 1 dedim. Biraz bekle dedim. 1000 milisaniye. Noktalı virgülleri unutmayın. Daha sonra 13'ü 0 yap dedim. Aşağıya geçtim. Tekrar 1 saniye bekle dedim. Bunu gönderiyorum Arduino'ma. Kaydetmemizi istedi. Yan sön dedim. Kaydet dedim. Arduino'muza yükleyecek şimdi programı. Yükledi. Bakın 13 numaralı pine bağlı olan L ışığı bir saniye yanıyor, bir saniye sönüyor. Peki buradan bir saniye değil de bunu 100 milisaniye yapalım. Tekrar gönderelim. Gördüğünüz gibi ışık hızlandı. Kapalı kalma süresini uzatalım. Kapatacak ve sonra 500 milisaniye bekleyecek. Tekrar gönderiyorum. Kapalı kalma süresi uzadı. Kapalı kalma süresini 2 saniye uzatıyorum. 2000 milisaniye diyorum. Tekrar gönderiyorum. 2 saniye kapalı, 100 milisaniye açılıyor gördüğünüz gibi. Burada mutlaka olması gereken void setup ve void loop fonksiyonları. Void loop'takiler devamlı çalışıyor. Void setup'takiler bir kerelik çalışan kodlar. Arduino IDE'yi kurduktan sonra kartımızı seçiyoruz. İlk kodumuzu yazıyoruz. Burada hazır örnek kodlar var. Ben oradan yapmadım az önce. İsterseniz dosyadan, örneklerden, Basic'ten bir link ile de az önceki örneğimizi açabilirdiniz.
Yaptıktan sonra, kodlarımızı yazdıktan ya da yükledikten sonra kontrol edip direkt Arduino'ya aktarabilirsiniz. Kontrol etme kodları yüklemeden önce bir check etme oluyor. Bu da zaten kontrol ederek yüklüyor. Yine aynı sonucu alıyorsunuz. Sorun yok. Program dili olarak C kullanıyor Arduino. C'nin bir türü diyebiliriz. Bir tür C diyebiliriz. Eğer bilgi satırı yazmak isterse iki tane bölü işareti kullanıyoruz. Daha sonra uygulamalarda bunu göreceksiniz. İki tane bölü işaretinden sonra istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz veya bölü yıldız işareti, yıldız bölü işaretleri arasında istediğiniz kadar açıklama yazabilirsiniz. Az önce ben hatırlıyorsanız void setup'takiler bir kere çalışıyor, void loop'takiler devamlı çalışıyor demiştim. Burada bakın 13 numaralı pini output tanımladık. 13 numaralı pine 1 değerini yazdık, elektrik verdik, bir saniye bekledik, kapattık, bir saniye bekledik, tekrar başa döndü diyemiyoruz. Çünkü bir kere çalıştığı için bunları bir kere yapıyor. Burada şu kodların bir kısmını aşağıya alsaydık ya da hepsini her defasında aynısını yapacak idi. Bu bir kere çalıştırıyor, bu devamlı çalışıyor. Fakat biz bu şekilde ya da bu şekilde yazmıyoruz. Gerekeni yukarıya, gerekeni aşağıya yazıyoruz. Burada pinin ne olduğunu, yani 13 numaralı pinin ne olduğunu tanımlama işi bir kere yapılacağı için onu setup kısmına yazıyoruz, pin mode komutunu. Diğerleri devamlı yapılacağı için loop kısmına yazıyoruz. Kısacası buradan 1, 2 doğru diyemiyoruz. En doğrusu hepsini doğru yerlere yerleştirmek. Bir kere çalışacak, bir kere çalışması yeterli olan komutları setup'a, devamlı çalışması gerekenleri loop'a yazıyoruz. Bunları öğrendik mi diye bir kontrol edin. Void, void setup, void loop'un ne işe yaradığını. LED built-in dediğimiz 13 numaralı pini ifade ediyor. Burada 13'lerin yerine LED built-in yazarsanız yine aynı şeyi yaptığını göreceksiniz. Şuradan 13 numaralı LED'e bakarsanız arada bir yanıp sönüyor. 13 numaralı demiştik. Buradan bir tane LED alıyorum. Aynısını şuraya takıyorum. Büyük bacak artı oluyor. 13'e takıyoruz. Kısa bacak eksi oluyor. GND'ye takıyoruz. Mutlaka üzerlerinden elektrik geçmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi 13 çalıştı. Çünkü biz 13'ü tanımladık burada. Eğer bunun yerine 12'ye taksaydım LED'imi çalışmaz. Çünkü ben 13'ü orada tanımladım. Şimdi bu LED'in çalışması için 12'yi tanımlayayım ve bunları da LED built-in 13 demekti 12 olarak değiştireyim. Tekrar gönderiyorum. Kırmızı LED'imiz artık çalışıyor. 13'e taktığımda çalışmayacak. 13 numaralı deliğe taktığımda çalışmıyor. LED built-in high low 1 ve 0 ile aynı manaya geliyor. Bunları da yapalım. Bir yerine high, 0 yerine low yazdığımızda 12 numaralı pine takacağız tabii ki. Gördüğünüz gibi yine aynı şeyi görüyoruz. Buradaki 1 yerine high, 0 yerine low yazılabiliyor. 13 yerine de LED built in yazılabiliyor. Bunlar da bilgilendirme satırlarıydı. Bu da her komutun sonuna yazılacak işaret. Bunlar da gruplama işaretleri. Void setup, void loop gibi fonksiyonlarda veya if'te, for'da bunları komutları gruplamak için kullanıyoruz. Burada da örneklerini koymuştum zaten. Burada başka incelemeniz için birkaç link koydum. Sunulardan bakıp inceleyebilirsiniz. Böyle bir başlangıç yapmış olduk. Umarım yeterli ve faydalı olmuştur. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere.